Sayın Milletvekilim, Sinop'umuza hoş geldiniz. Ben Sarayüzü Bahçeköy'ü Muhtarı Ekrem Altaylı. Ha, bir de size sorum. Sayın Genel Başkanım, dürüst konuşuyorsunuz ama H D P ile sizinle şeye ona karşı çıkıyorum. Saygımdır. Hepinize Allah'a ısmarladık.
C H P'mizin e, Atatürk'ün kurmuş olduğu bir partinin H D P çizgisine gittiğine dair genel bir yaygın görüş var. Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Sekiz senedir muhtarım ben. Kemal abiyi daha ilk defa yakalayabildim. Kemal abi diyorum, samimiyetle diyorum Kemal abi. Yakışıyor çünkü size Kemal abi. Ya bu belki bizim kafamız almadığından belki bir şeyleri görmediğimizden belki memnun olmuyoruz. Tabii ki siz daha iyisini bilirsiniz de bu H D P işi ya bizim moralimizi bozuyor. Yani bizim kafamıza yatmıyor ya da öyle diyelim. Yani köylünün kafasına bu iş yatmıyor Sayın Genel Başkan. Tamam belki hani ya beş milyon oyu vardır, iki milyonu gelir, üç milyonu gider. İşte Aksaray'a çıkarken merdiven olur ama yani olmuyor Sayın Genel Başkanım. Vallahi uymuyor bize yani.
Şimdi bir arkadaşım, iki arkadaşımız sordu. H D P ile neden beraber bir arada falan? Arkadaşlar bizim bir ittifakımız vardı. Adı Millet İttifakı. Dört parti var orada. İyi Parti var, Demokrat Parti var, Saadet Partisi var, Cumhuriyet Halk Partisi var. Bizim ittifakımız bu. Yerel yönetimlerde bir ittifak olmadı. Çünkü yerel yönetimlerde ittifak için özel bir düzenleme yapılmadı. H D P ayrı parti. Biz ayrı partiyiz. Biz hiçbir zaman H D P ile beraber biz bir parti olduk demedik. Ama
C H P'mizin e, Atatürk'ün kurmuş olduğu bir partinin H D P çizgisine gittiğine dair genel bir yaygın görüş var. Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
sekiz senedir muhtarım ben. Kemal abiyi daha ilk defa yakalayabildim. Kemal abi diyorum, samimiyetle diyorum Kemal abi. Yakışıyor çünkü size Kemal abi. Ya bu belki bizim kafamız almadığından belki bir şeyleri görmediğimizden belki memnun olmuyoruz. Tabii ki siz daha iyisini bilirsiniz de bu H D P işi ya bizim moralimizi bozuyor. Yani bizim kafamıza yatmıyor ya da öyle diyelim. Yani köylünün kafasına bu iş yatmıyor Sayın Genel Başkan. Tamam belki hani ya beş milyon oyu vardır, iki milyonu gelir, üç milyonu gider. İşte Aksaray'a çıkarken merdiven olur ama yani olmuyor Sayın Genel Başkanım. Vallahi uymuyor bize yani.
şimdi bir arkadaşım, iki arkadaşımız sordu. H D P ile neden beraber bir arada falan? Arkadaşlar bizim bir ittifakımız vardı. Adı Millet İttifakı. Dört parti var orada. İyi Parti var, Demokrat Parti var, Saadet Partisi var, Cumhuriyet Halk Partisi var. Bizim ittifakımız bu. Yerel yönetimlerde bir ittifak olmadı. Çünkü yerel yönetimlerde ittifak için özel bir düzenleme yapılmadı. H D P ayrı parti. Biz ayrı partiyiz. Biz hiçbir zaman H D P ile beraber biz bir parti olduk demedik. Ama
Sayın Milletvekilim, Sinop'umuza hoş geldiniz. Ben Sarayüzü Bahçeköy'ü Muhtarı Ekrem Altaylı. Ha, bir de size sorum. Sayın Genel Başkanım, dürüst konuşuyorsunuz ama H D P ile sizinle şeye ona karşı çıkıyorum. Saygımdır. Hepinize Allah'a ısmarladık.